Bu videomu dualarımla başlatıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Bu videom Ramazan'a denk geldi. Bu videoda konumuz nesever.com. Bu uygulama Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. Siz burada giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Benim de orada üyeliğim var. Hemen zaten öğrendim, sizinle paylaşmak istedim. Şöyle, profiliniz sizin hediye kutunuz olduğu için siz oraya sevdiğiniz, seçtiğiniz ürünleri ekliyorsunuz. Aynı şekilde başka bir arkadaşınızın da eklediğini düşünürsek siz ona doğum gününde direkt o seçtiklerinden birisini satın alıp hediye edebiliyorsunuz. Ve hani bu zaten sizi satın almaya teşvik eden bir program değil. Sadece bilgilendirici bir program. Ama aynı şekilde orada da N11'di galiba web siteleri mevcut oluyor satın alabilmek için ya da farklı bir yerden de alabilirsiniz. Mesela benim şu anda kendi arkadaşlarım değil ama Diyarbakır'dan bir tane arkadaşım var, orada hiç tanımıyorum yani ama arkadaş olmuşuz. Size gelmesini istediğiniz hediyeleri ekleyebiliyorsunuz. En azından çevrenizdeki dostlarınız sizin neye ihtiyacınız olduğunu ve size ne almaları gerektiğini biliyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu bence şu anda günümüzde çok fazla ihtiyaç duyduğumuz bir program. Çünkü gereksiz şekilde çok fazla para harcıyoruz ve bazen aldığımız ürünü karşımızdaki insan beğenmiyor, kalbimiz kırılıyor ama böyle bir site sayesinde bence hiç de sorun yaşamayız. Bu arada ben şu anda sitenin reklamını yapmıyorum. Sadece kendim de orada üyelik aç. Sizin bilgilenmenizi istiyorum çünkü. Orada hobiler, ilgi alanları bölümleri de mevcut aynı web sitesinde. Sizler oraya hobilerinizi, ilgi alanlarınızı dolduruyorsunuz. Ve şöyle bir güzelliği var. Nesever.com'un Instagram hesabı var. Burada da çeşitli etkinlikler düzenliyorlar. Mesela Mart ayında 8 Mart'a özel her hafta içi bir kadına hediye yolladılar. Ve onları kendi üyeleri arasından seçiyorlar. Diyorlar ki işte bugün bildirimlerinize bakın. Bildirimlerinizde bu şekilde bir sürü hediye alan kişi oldu. Bildirim atıyorlar. Hani şöyle şöyle üyelik açıyorsunuz. Asla bir ödeme planı falan filan yüklemiyorsunuz. Adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Eğer hediye gelmesini istiyorsanız ya da sadece arkadaşlarınız üzerinden kullanacaksınız. Adres bilgisi de girmezsiniz. Ama uygulamanız size hediye de yolluyor. Umarım bir app olarak da mevcut olur bu site. Çünkü şu anda nesever.com'u bilen yok diye biliyorum. Yani çok az kişi biliyor. Daha da çok yayılmasını istiyorum açıkçası. Ben çok güzel bir girişim olarak adlandırıyorum bu süreci. Gerçekten Türkiye'de olması gereken bir uygulamaydı. Gereksiz yere hediye alıp gereksiz yere para harcamaktansa en azından insanların, karşımızdaki kişinin ihtiyacını bilerek doğru harcama yapmak çok önemli günümüzde. Böyle umarım size de faydası olmuştur. Bu arada dediğim gibi site hediyeler veriyor arkadaşlar. Bunu söyleme, yani bu videoyu çekme amacım bu aslında. Hani oraya takip ederseniz, profilinizi aktif tutarsanız hediye kazanabilirsiniz. Mesela kitaplar veriyor, Türk kahve fincanları veriyor. Yani siz mesela orada bir şeyleri beğenmişsinizdir. Tesadüfen site size onu yolluyor. Bu bence çok güzel, çok tatlı bir durum. Düşünceli olmaları çok güzel. Yani illa bir arkadaşınızın satın alıp size yollamasına gerek yok. Site kendisi yolluyor. Bana daha oldu mu olmadı tabii ki. Ben de bekliyorum. Hala üyeliğim orada mevcut. Bekliyorum. Siz de açın. Beni de oradan takip edin. Takipleşelim. Bence çok güzel bir olanak tanıyorlar. Şu anda özellikle şu süreçte Öneririm kesinlikle. Bu arada videomu umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Instagram'da da bu arada çekilişim var. Duydunuz mu bilmiyorum. Instagram hesabıma girebilirsiniz. 3 kazanan olacak. Bir kişiye Exxen üyeliği veriyorum. Bir kişiye Blue TV üyeliği veriyorum. Ve bir kişiye de bir bahar kutusu hazırladım. Onu hediye ediyorum. O yüzden görüşmek üzere. Çok öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.